Ekolojinin inceleme alanına giren çevre farklı etmenlerden oluşmuştur. Bu etmenleri iki başlık altında toplayabiliriz. Bunlar cansız abiyotik faktörler ve canlı biyotik olan faktörler şeklindedir. Cansız faktörler sırasıyla ışık, sıcaklık, iklim, toprak, mineral, su, pH, hava gibi faktörlerdir. Çevre etmenler içerisinde incelenen canlı faktörler ise üreticiler, tüketiciler ve ayrıştırıcı grubundaki canlılardır. Ekoloji tanım gereği incelendiğinde canlı ve onun içerisinde yaşamış olduğu çevreyi incelemektedir. Çevrenin de az önceki şemadan gördüğümüz üzere iki temel bileşeni vardır. Bu temel bileşenlerden birincisi cansız etmenlerdi. Ve bu cansız etmenlerden ilk faktör de ışık faktörüdür. Işığın canlılar açısından önemi bütün canlıların enerji kaynağı olmasıdır. Işık birçok canlı tarafından doğrudan kullanılamaz. Ancak bitkiler güneşten aldıkları ışık enerjisini organik madde üretiminde kullanırlar. Bu yolla güneşten, güneşten gelmiş olan ışık enerjisi diğer canlıların da kullanabileceği formata dönüştürülmüş olur. Işığın doğal kaynağı ise güneştir. Ekolojik açıdan ışığın kalitesi, şiddeti ve süresi çok önemlidir. Işık özellikle ormanlık alanlarda bitki florasında farklılığa sebep olur. Bu farklılık da bu bölgede yaşayacak olan hayvan çeşitlerinin dağılım üzerinde etkiye sahiptir. Ekolojinin çevre bileşenlerinden olan cansız etmenlerden bir diğer faktör de sıcaklıktır. Sıcaklık, yeryüzünde canlı dağılımını etkileyen en önemli faktörlerden birisidir. Çünkü her canlı yaşayabilmesi için uygun bir sıcaklık vardır. Bunun nedeni de canlıların vücutlarındaki enzimlerin belirli ısı dereceleri aralığında çalışmasıdır. Bundan dolayı her canlı kendi vücut ısısı için en uygun olan sıcaklıktaki ortamda yaşamak istemektedir. Güneş ışığının yerküre üzerindeki dağılımı da sıcaklık farklarına neden olacağından yeryüzünde canlı dağılımında sıcaklık doğrudan etkilidir. Bir diğer cansız etmen de iklimdir. İklim bir bölgede uzun zaman aralığında etkili olan ortalama atmosfer şartlarına denilir. Bir bölgenin iklim özelliklerini o bölgenin ekvatora olan uzaklığı, dağların denizlere göre konumu, yükseltisi, denize uzaklığı, bitki örtüsü ve nem miktarı etkiler. Işık ve sıcaklığın ortalama etkisi olarak düşünülebileceğinden yeryüzünde canlı dağılımını bu şekilde etkileyebilir.
Cansız etmenlerden olan bir diğer faktör de sudur. Su canlılar açısından oldukça büyük bir öneme sahiptir. Bunun en önemli sebebi de canlı vücutlarının büyük bir bölümünün sudan oluşmasıdır. Karada yaşayan canlılarda bu su oranı yüzde altmış yetmişler dolayındayken, suda yaşayan canlılarda bu oran yüzde doksan sekizlere kadar yükselebilmektedir. Bu açıdan canlı vücudunda bu suyun bu miktarda tutulabilmesi oldukça önemlidir. İşte canlı vücudunda bu suyun bu oranlarda tutulabilmesi de yeryüzünde canlıların dağılımı üzerinde doğrudan bir etkiye sahiptir. Canlılar yaşam yerlerini su kaynaklarına e, bu nedenlerden dolayı yakın yerlerde seçerler. Bu da canlı dağılımını doğrudan etkiler. Yine canlılar özelliklerine göre kurak, normal ve sulak ortamlarda yaşayanlar olmak üzere gruplandırılabilir. Ve bu ortamlarda yaşayacak canlıların da bu ortamlarda yaşam şanslarını artırabilmeleri için birçok adaptasyona sahip oldukları da yine doğada çeşitli şekillerde gözlemlenebilir. Yine bir diğer cansız etmen de toprak ve minerallerdir. Toprak, bitkilerin tutunmasını ve ihtiyaç duydukları su mineralin karşılanmasını sağlayan önemli bir yapıdır. Bu nedenle özellikle kara bitkilerin dağılımı üzerinde toprağın yapısı ve toprak oldukça büyük bir etkiye sahiptir. Toprak, kayaçların zaman, zamanın yıpratıcı etkileriyle parçalanması sonucu oluşan bir maddedir. Toprak, organik ve inorganik birçok maddenin yanında birçok canlıya da ev sahipliği yapar. Bu nedenden dolayı toprak bazı bilim adamları tarafından canlı olarak da kabul edilebilmektedir. Yine topraktaki maddelerin kullanımı daha çok bitkiler ve bakteriler arasında çeşitli reaksiyonlar yoluyla olur. Cansız etmenlerden inceleyeceğimiz son faktör de pH faktörüdür. pH faktörü canlılar açısından oldukça büyük bir öneme sahiptir. Çünkü canlıların yaşadığı ortamlar pH değerine bağlı olarak asit, baz ya da nötr özellik gösterebilir. Bu özellikler de canlının sahip olduğu enzimlerin çalışması üzerinde olumlu ya da olumsuz etkilere sahip olabilmektedir. Bu nedenle her canlı kendisi için en uygun pH değerine sahip ortamları kendisine yaşam alanı olarak seçer. Bu da dünya üzerindeki canlıların dağılımını etkilemektedir.